Hoş geldiniz. Karşımda Garmin Instinct E var ve bu saatte dili nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Öncelikle saatimizde menüyü açmamız gerekiyor ve bunu yukarı menü tuşuna basılı tutarak yapabilirsiniz. Menü açıldıktan sonra menüde gezinmek için yukarı ve aşağı tuşlarını kullanın. Sistem seçeneğini seçin ve seçtikten sonra girmek için G P S tuşuna basın. Ve burada en üstte dil seçeneğini görmelisiniz. Onu seçin ve ardından G P S tuşuna basın. Şimdi ise dil listesini kaydırarak kullanmak istediğiniz dili bulabilirsiniz. Ve bulduğunuzda onu seçime uygulamak için G P S tuşuna basın. Gördüğünüz gibi dil uygulandı. Ve eğer saatiniz bir telefonla eşleştirilmişse Garmin Connect uygulamasını kullanarak da saatinizdeki dili değiştirebilirsiniz. Şimdi telefonu buraya getireceğiz. Kamerayı uzaklaştırıyoruz. Tamam, sanırım biraz da. Ve saatimizle eşleştirilmiş olan telefonda Garmin Connect uygulamasını açabiliriz. Aslında bir saniye, ah hayır. Sadece ana sayfaya dokunalım. Ve uygulamayı açtığınızda ana ekranı görmelisiniz. Daha fazlaya dokunabilir, aşağı kaydırabilir ve Garmin cihazlarını seçebilirsiniz. Ve burada listeden Instinct E'nizi seçin. Şimdi bu ayarlar sayfasını kaydırın. Sistemi bul ve ardından dile dokunun. Listede ilerleyin. Saatinizde kullanmak istediğiniz dili bulun. Üzerine dokunun ve uygulanması gerekir. Tamam, ama yine de ayarların geçerli olduğundan emin olmak için cihazları her zaman senkronize edebilirsiniz. Ve senkronizasyon tamamlandığında yukarı slash mini düğmesine basılı tutarak menüyü açarak kontrol edebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi değişti ve bu şekilde bu saatte dili değiştiriyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün.